Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. <laughs>
Hepinize kanala abone olmayı,
İkroş'um nereye gidiyoruz şimdi biz?
Parka.
Ne parkı ya? Okula gidiyoruz sabahın körü. <laughs> Parka gitmiyoruz tabii ki de. Okula gidiyoruz sabah.
Ama çiçek toplayacaktık parkta.
Evet, çiçek toplayacağız. Onu okula götüreceğiz değil mi?
Evet, okula götür. Çiçek toplayıp okula. Çiçek toplayıp okula.
Hangi çiçeklerden toplayacağız?
Mor çiçeklerden.
Mor mu? O zaman gidelim. O zaman gidelim.
Anne sen çiçek toplamayı unuttun mu?
Çiçek toplamayalı bayağı uzun zaman oldu. Belki unutmuş olabilirim.
Evet.
Yani. <laughs> Sen topla olur mu?
Unutmuş olabilirsin. Ben unutmadım.
Unutmadın mı? Tamam. Çiçeği
Aklımdaydı.
güzel güzel toplayalım.
Güzel güzel.
Sonra güzelce süslemelerini yap.
Öğretmen güzelce süslemelerini yap. Süslemeler.
<laughs> Tik ya. <laughs> Öyle değil, öyle değil. Şu kenardan gidip çiçek bulalım.
Tamam.
Tamam mı? Hadi gel.
Hadi.
Çiçek aramaya başlayalım. Çerçeve mi yapacağız çiçekten?
Herhalde çerçeve. Parkta toplayalım şimdi.
Parkın orada vardır zaten.
Hemen parkın içine girelim toplayalım.
Ama okula geç kalırız. Biraz acele edelim mi?
Olur.
Tamam.
Biraz çok hızlı toplayalım.
Tamam, araba geçsin bir dakika.
Biraz çok hızlı toplayalım biraz.
Tamam, birazcık hızlı toplayalım.
Niye biliyor musun?
Neden?
Çünkü okula geç kalacağız.
Evet, okula geç kalırız değil mi?
Yemeği yemeden sonra okula geç kalacağız.
Hı.
Ben zaten yemek yemeyeceğiz. İlk oyuncaklardan oynayacağız. Sonra ellerimizi yıkayacağız. Sonra yemeğe gideceğiz.
Öyle mi yapacağız?
O kadar. Öyle. Biz toplayana kadar başlayalım. Ama araba geliyor. Anne köpek.
<laughs>
Köpek yapalım.
Köpek bir şey yapmaz aşkım, onlar da var. Bak, aa, sarı çiçek. Sarı çiçek bak orada.
Topluyorum.
Biraz alttan, alttan. O çok dibinden oldu. Neyse olsun. Tamam.
Bu değil.
Tamam. O dibinden koparıyorsun aşkım. Dibinden değil.
Tamam. Bir tane daha topluyorum.
Tamam, elimi tut. Tamam.
O çok saldırıyor.
Yok aşkım, köpekler saldırmaz. Gel.
Ne? Şu çok koyu alan çok çok saldırıyor. Anne inme aşağıya.
Dur, çiçek bakıyorum sana.
Korkuyor. Köpekler beni ısıracak. Bu tane buradan, buradan, buradan.
Şu parkın içinden gidelim.
Anne.
Hı.
Sen köpek orada dolaşıyor. Gördüm.
Yok, o tarafta. Biz bu taraftan gideceğiz. Gel. Ama koşmadan bakarak git.
Niye?
Çiçek toplayacağız ya, sınıfa götüreceksin.
Çok heyecanlıyım.
Şu an senden çok ben arıyorum ha.
Ben de senden bir şey.
<laughs>
Anne.
Efendim?
Şimdi köpeklerden yavaş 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 sakinleşin. Ben korkuyorum. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Kendimi açıyorum. Anne şu taraflarda çok. Anne benimle gel.
Seninle geleyim.
Ben takip ediyorum. Takip et. Anne takip et. Ben gel de gidiyor.
Seni takip ediyorum. Ama yetişemiyorum. <laughs> Yok ki çiçek. Yani şimdi anlamadım. Zamanı şimdi mi? <laughs> İkroş gel. Aha bak burada. Gel.
Gördün mü anne? Burada çok çiçek var.
Bak şunu kopar.
Bu mu?
Onu dibinden değil ama.
Bu da.
Biraz az, biraz aşağıdan.
Ay.
<laughs> Ne oldu?
Ay sen korkuyorsun.
Bak şunu kopar.
Anne ben buralardan alıyorum.
Ama dibinden değil ha. Aşağıdan biraz.
Böyle mi? Anne.
Hı.
Böyle mi?
Evet bak bu şekil.
Ne?
Ah. Onu da tut elinde.
Anne şunları sen tut.
Ben tutayım ver.
Tuttum.
Tamam. Bakalım.
Ben cebime koyayım mı?
Elinde kalsın. Şöyle gidelim bakalım.
Köpeklerden şunu Korkmuyorum anne. Korkmuyor.
Korkma aşkım.
Köpekler.
Şu an çiçeklere odaklandım ama çiçek bulamıyorum.
Anne bir tane buldum ben. Anne. Nerede?
Tamam al aşkım onu da. Ay kopmuyor. Hah, koptu.
Aldım. Ama şuraya 3 tane bir çiçek gördüm. Bir tane çiçek var. Anne alır mısın birazcık bir tane?
Alayım. Ver elime. Heh, tamam.
Anne. Anne. Hav hav yapanlar, hav hav yapanlar, hav yapan köpekler ısırabilir. Ama hav sakin duran köpekler ısıramaz. Biliyorum ben.
<laughs> Biliyor musun?
Dedem söylüyor. Anne dur. Bam. Bam bam. Bam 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 bam. Bam bam. Bam. Bakayım başka nerede?
Evet, başka nerede var?
Ben şey buldum ben.
Onu <laughs> çok güzel. Onu da sınıfa götürebilirdin aslında. Aa bak burada da var. Gel.
Nerede?
Bak burada.
Annem o pislenmiş.
Öyle mi olmuş? Onu da elime ver.
Hey. Anne ben tutacağım.
Tamam.
Anne.
Burada var. Bak burada.
Nerede?
Şurada.
Bunu okula götürelim.
Burada. Tamam onu okula götürelim. Hı.
Bunu sen tut. Bana bunu ben tutacağım.
Tamam. Hadi gel. Bence yeterli ya.
Yeterli. Bir sürü topladık sanki.
Yeterli değil mi? Bak burada da mor çiçek var. Gel.
Biliyorum. O çiçekler.
Hı hı. Şunlardan ama dibinden koparma aşkım. Şeyden kopar. Biraz da aşağıdan.
Anne. Şunlardan koparacağım ben.
Tamam. Dizini yere değme, ıslaktır yerler. Ver. Elinde kalsın.
Diğer morlardan da toplayalım. Mesela şu oldu.
Yok olmaz.
Bence yeterli. Derse de geç kalmayalım. Hadi gel.
Gel.
Hadi gidelim.
Gidelim. Bir sürü topladım.
<laughs>
Ay, çiçeğim düştü.
Oy. <laughs>
Anne.
Geçerken dikkat et.
Anne yakın. Yakın. Yakın anne. Yakın. Aklım yakın. Gördün mü?
Geldin mi? Bunları güzelce süsle. Sonra bana getir, olur mu?
Bugün bunlarla taç yapacağız herhalde. Çiçeklerden taç olur ya.
Çiçeklerden, papatyadan taç olur.
Papatyadan taş olur. Taç olur.
Dikkat et, araba geliyor.
Sağ sola sol.
Evet.
Sol. Araba gelirse bekleyeceğiz. Ama yalnız koşarak gideceğiz.
Hı hı. Ama bu çiçeklerden ne yapacağız?
Taç.
Hayır.
Kelebek.
<laughs> Hayır.
O zaman
Resim, çerçeve.
resim.
Evet, çerçeve yapacakmışsınız. Bugünkü etkinliğiniz bunlarmış.
Nerede? Bunlar neymiş?
Hı?
Ömer çok bayılacak bunlara. Aslında buna da bayılacak. İşte. Anne al. Bunu şuna.
Ver, elime ver. Tamam, elime ver. Tamam.
Benim elim ağrıdı. Bastırmaktan. İki tanesini ben toplayacağım.
Hı hı.
Anne niye beni çekip çekip durdun?
Aa, neden acaba?
Nasıl?
Ne yaptım?
Nasıl çekti?
<laughs>
Hani kaldık durdu.
Okuluna geldik zaten, değil mi?
<laughs>
Evet, okulumuza gidelim.
Anne, zaten okulumuza geldik.
Tamam. Bay bay yap o zaman.
Bay bay.
Bay bay.